Ne görüyorsunuz, ne söylersiniz bize? Yani şu anda hala bir panik yoksa da bir düzensizlik olduğu gayet açık. Şimdi global ortamda Dünya Sağlık Örgütünün burada orkestra şefliği yapması bekleniyordu bir anlamda. Hatta 2019'da bu tip e, salgınlara karşı ne kadar hazırlıklı olunduğuna dair bir rapor da yayınlamışlar. E, dolayısıyla e, kamu sağlıkçılarının e, bakışından bu salgının sürpriz olduğunu söylemek mümkün değil. Ama e, uluslararası ortam içerisinde birbiriyle koordineli ve e, kooperasyon içerisinde, işbirliği içerisinde davranan e, bir yapı ortaya çıkmadı. ...en burada belki e, umut kırıcı olan şey Avrupa Birliği için göründü. Avrupa Birliği'nde e, sağlık politikası hakkında aslında birliğin söylenecek hiçbir şey olmadığı sonucu ortaya çıktı. E, e, yani e, yıllar almış olan bu Schengen ve sınırların kaldırılması aranjmanı... E, birkaç gün içerisinde e, sınırların kapatılmasıyla çökmüş durumda. E, dolayısıyla e, bu global e, yapının bir daha nasıl e, yeniden e, kurulabileceği de çok açık değil. E, benim kanaatim ülkeler e, aslında kendi başlarına, kendi ulusal e, politikalarını yaratıp onu izleme e, yolundalar yolundalar e, Türkiye'de burada e, devam ediyor e, İki hafta evvel görüştüğümüzde çok az sayıda e, teşhis ve çok az sayıda Hatta hatırlamıyorum belki e, ölüm vakası e, yoktu bile e, şu anda ise e, vakalar hala e, artıyor gözüküyor şimdi ee, moral bozukluğu olmasın diye buradaki tartışma bu e, rakamlar üzerine fazla e, yoğunlaşmayalım e, yoluna da gidebiliyor. Fakat gerçekçi bir şekilde önümüzü görmek açısından e, benim son baktığımda Türkiye'deki e, rakamlar 3 ya da 4 gün içerisinde ikiye katlanır e, hızda görünüyor şu anda. Yani e, bir hafta içerisinde Bugünkü'nün dört katına yakın e, e, bir vaka ve ölüm sayısına ulaşmış olabiliriz. Vaka tabii ölüm değil. <laughs> e, fakat e, burada Türkiye'nin sosyal yapısına e, ait özellikler nelerdir? E, biz bunu e, tespit etmek çok zor değildi. E, fakat yine bence biraz <laughs> geç hareket edildi. Ee, ve hala da tam kavranabilmiş olduğunu zannetmiyorum. Türkiye'de insanlar geniş aileler şeklinde yaşıyorlar ve yaşlılar da öyle tek başına yaşayan e, yaşlı e, sayısı Türkiye'de öyle çok büyük sayıda değil. Esas önemli olan e, yaşlı kesim aileleriyle birlikte ya da ailelerine çok yakın yaşıyor. Yani tek başına da yaşıyor olsa e, gelini kızı çocuğu Torunu çok yakınında. Bu insanlara e, sokağa çıkma yasağı olsa dahi aslında e, irtibatı e, kesin demek e, gerçekçi olmayacak. E, dolayısıyla bu e, yaşlı kesime e, onları izole edebilecek e, bir önlem alınması lazımdı. Benim görebildiğim kadarıyla şu anda yapılmış olan tek şey. Ee, evlere gidiliyor, ihtiyaç var mı diye soruluyor. Bunun da ne kadar yaygın yapıldığını açıkçası hiç bilmiyoruz. Televizyonda gördüğümüz kadarıyla Türkiye'nin e, birkaç e, şehrinde, ben yani benim gördüğüm Anadolu'dan birkaç yerden e, yayın yapıldı. E, yani sadece İstanbul'da değil, e, evlere gidiliyor, işte ihtiyaç var mı diye soruluyor, işte odun götürülüyor, odun kırılıyor falan. Evet. Fakat şimdi bu <laughs> işin ee, Kamuyla ilişkiyen yani P.R. tarafı, ee, bunun gerçekle ne kadar e, bağı var, ben bundan emin değilim. Uygulanıp uygulanmadığını ee, ve yaygın olup olmadığını da iyi denetlemek gerekir diye düşünüyorsunuz. Web... Herhalde siz de marketlerde 65 yaş üstü insanlarla karşılaşıyorsunuz, ihtiyaçları var, çıkıyorlar, web... o açıdan da söylüyorsunuz sanırım. Ben açıkçası bu konuda pek iyi bir örnek değilim. Çünkü ben son iki haftadır hiçbir yere gitmedim. Bunu açıkça söyleyeyim. <gülüyor> <gülüyor> Ama gidilse görülebilirdi tahmin ediyorum. Şimdi bir de yani burada sorumlu bir şekilde davranmak lazım. Şimdi örneğin dün hava çok kötüydü ve hafta sonuydu. İstanbul'un çeşitli yerlerinden insanlar sokağa çıkmıyorlar diye yayınlar yapıldı ve çok bu çok iyi bir şey olarak e, söylenildi. Evet iyi bir şey ama bugün hava görece daha iyi e, ve çalışma günü. E, şimdi bugün ne olacak? Esas onu görmemiz lazım. Dolayısıyla sokağa çıkma yasağının e, ya da çağrısının takip edildiğini söyleyecek elimizde bence doğru dürüst bir araştırma ben görmüyorum. Dolayısıyla yani burada beklendi. 211 binin üzerinde şirket kapalı, evden çalışmaya geçildi. Şehrin %80'i içeri çekildi şeklinde açıklamalar. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bu açıklamayı yaptı. Denetimler de evet. arttı. Bu açıklamalarla ve gözlemlerimizle noktayı değerlendiriyoruz. Evet. Fakat tabi burada esas önemli olan şey şu olacak. Bu artış hızını aşağıya çekiyor mu? çekmiyorsa demek ki başka bir şeyler oluyor. İnsanlar yine e, kahveye gitmiyorlarsa da pazara gidiyorlar. Pazara gitmiyorlarsa e, eşine, dostuna e, veya annesine, babasına e, gidiyor e, ve bu şekilde de yayılmaya devam ediyor. Eğer böyle bir durumla karşı karşıyaysak geç kalıyoruz demektir. Anladım. E, dolayısıyla bu uyarıyı yapmak bence. E, Belki zaman da geçti e, ama gerekliydi. Şimdi bundan sonra ne olması beklenir? E, bundan sonra olacak şey e, sayılar arttıkça e, bunun e, önlemlerin nasıl yaygınlaştırması gerektiğini konuşacağız tabi. E, fakat e, yani şuna dikkat etmemiz lazım. Hindistan gibi bir ülkede 1.5 milyar insan var yaklaşık 8-900 milyon kişinin oy kullandığı bir demokrasi yani Çin'den farklı bir yer olduğunu vurgulamak için söylüyorum. Çin demokrasi değildi Hindistan bir demokrasidir ve Hindistan'da daha bir avuç diyebileceğimiz kadar az gözlem yapılmışken dahi sokağa çıkma yasağı alındı şimdi sonucu gerçekten etkili olacak mı onu daha bilmiyorlar fakat Türkiye'nin nasıl bir karar aşamasında nasıl kararlar almış olduğunu değerlendirmek için bu örnekleri dikkate almamız lazım benim söylemek istediğim kısaca bu